Hemen bize bir soru yöneltmiş olursun. Densin ki 3 tane musluğumuz var. Şu şekilde birisi 2 saatte dolduruyor A musluğu. A musluğu 2 saatte dolduruyor. Buraya 2 yazayım. Burası arkadaşlar tam yarısında bulunan bir musluk. B musluğu ne yapıyor? 6 saatte boşaltıyor. Tam dibindeki başka bir muslukta C musluğu da 12 saatte bu havuzu boşaltıyor olsun. Üçü birlikte açıldığında havuz kaç saatte dolar mantığında bir soru var. Havuz kaç saatte dolar? Şimdi arkadaşlar bizim her zaman yaptığımız gibi bir önce birinci yol, yani klişe yöntemimizi gösteriyoruz. Daha sonra da işlemimizde pratik yöntemle de sizi başka yönlere çekmeye çalışacağım. Öncelikle biz birinci kısım olarak aldığımız kısmı birinci kısım dedik ve birinci kısımda sadece bu aktif ve bu aktif olduğu için bu havuzun tamamını 2 saatte dolduruyordu. Yarısını 1 bölü 1 saatte doldurur. Artı bu havuzun tamamını 12 saatte boşaltıyordu. Yarısını 6 saatte boşaltır, yani 1 bölü 6. Tabi boşaltma yönünü çalıştığı için de eksi olduğu çok aşikar. Burası 5 bölü 6'dır. Yani 1 bölü x'e eşittir. O da x eşittir 6 bölü 5'ten yanıt 1.2 saat süreyle burayı doldurma yapmış olacaklar. Diğer kısma geçtiğimizde, yani ikinci kısma geçtiğimizde buraya ikinci kısım yazıyordum hatırlarsanız. Ve ikinci kısımda biz havuzun tamamını 2 saatte dolduruyorduk. Yarısını 1 bölü 1 saatte. Havuzun tamamını 12 saatte boşaltıyorduk. Yarısını 1 bölü 6 saatte. Havuzun bulunduğu kısmı 6 saatte boşaltıyorduk. Onu 2'ye bölmeye gerek yok. Zaten o kadarlık kısmı 6 saatte boşaltıyordu. 1 bölü y'ye eşit. Buradan hemen çıkarıyorum. 1 eksi, burası arkadaşlar 2 bölü 6 eksi 2 bölü 6 yani 1 bölü 3'tür. Cevap 1 eksi 1 bölü 3. Yanıt 2 bölü 3'tür. Ters döndürdüğümüzde de 3 bölü 2 yani 1,5'tur. 1,5 artı 1.2 yanıt 2 tam onda 7 saatlik sürenin geçtiğini anlamış oluyoruz. Diğer yönteme geçtiğimizde de hemen ikinci yol olarak yazacağımız bir yöntem var. İkinci yolda tam buradan gelen musluk 2 saat, burada tam yarısında bulunan musluk 6 saat, tam dibinde bulunan musluk da 12 saatte ne yapıyor arkadaşlar? Bu havuzu boşaltıyordu. Ortak kat belirledim. 12V'lik bir havuzum var. Burası da 12V'lik bir havuz. 12, 12 daha 24. 24'ü 2'ye böldüğümde 12V doldurur bir saatte. 12, 12 daha 24. 24'ü 12'ye böldüğümde 2V boşaltır. 12'yi direkt 6'ya böldüğümde 2V boşalttığını anlamış olacağım. Sen bu tarafla ilgileniyorken direkt 12V'ydi. Kimler aktifti orada? 12 ile 2'yi çıkardım 10, yani 1 tam 10'da 2. Burayı hareketlendirdiğimde de onu da aşağıya çekiyorum. 12 bölü 12, 2'yi çıkardım 10, bir daha 2'yi çıkardım 8, 12 bölü 8, yani sadeleştim 4'e bölünürse 3 bölü 2, yani 1,5. Topladığımda 2,7 olarak bulunmuş oldu. Yani ben 1 saatte ne kadarlık bir kısım boşalttığımı bulduktan sonra havuzun kaç saatte dolduğunu gerçekleştirmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Benzer soruda, diğer soruda artık birinci kısmı kullanmayacağız. Birinci yolu hep ikinci yollarla devam ederek işlemlerimizi yapacağız. Nitekim daha egzersiz çalışmalarımızda da bunları pratikleştirmeye yönlü çalışmalarımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Beşinci örnekteyiz arkadaşlar. Örnek 5'te bir havuz, dolu olan bir havuzun içindeki muslukların, yani altında ve şurasında bulunan muslukların bu havuzu boşaltma seviyelerinden bahsedeceğiz. Yani 2, 4, 6, 2, 4, 6 tane boşluk olduğunu gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6. Yani tam şurada eşit miktarda musluklar var. Tam burasında bir C musluğu 12 saatte boşaltıyor. Tam buradaki A musluğu arkadaşlar, burası da B musluğu olsun. Bu A musluğu da saat 4 saatte ne yapmış oluyor? Boşaltmış oluyor. Bu havuzun diyor arkadaşlar, dolu havuzun boşalma süresi ne kadar zamanda boşalır diye sordu. Kaç saat sonra? Saat sonra boşalır. Evet, şimdi arkadaşlar baktığımızda M12'nin M4'ün hepsine 4 litrelik bir kısım yazabiliriz. Kafadan belirledim ben 4 litreyi. 4V 4V de olabilirdi. 4 litre, 4 litre ve 4 litre. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda 4 litre, 4 litre daha 8. 8 litreyi kaç saatte boşaltıyordu? 4 saatte boşaltıyordu. O zaman 1 saatte 2 litre boşaltır. Bu taraf arkadaşlar 12, 2, 4, 8, 8'de burası 16, 8'de 24, 24'de 12 ise 1 saatte 2 litre boşaltıyor demek ki. Hemen işlemi yapıyorum. Ben buradan hareket ederken 8 bölü, yani 8 litrelik bölüm var ya da 8V'lik bölüm var ve 8 litre demek hiçbir şey ifade etmez. Burası neydi? 2 litre artı 2 litrede bir saatte bu boşaltıyordu. Yani 8'i 4'e böldüğümde 2 saatlik süre geçiyor. Tam şurayı aldığınızda arkadaşlar, yani şuradaki bölmeyi aldığınızda 4, 8, 12, 16. 16'lık bölmeyi de A musluğa etkin değil, sadece buradaki etkin bölü 2. Cevap burası 8 saat etti ve ikisinin toplamı 10 saat sonra bu havuz tamamıyla boşalmış olur sevgili arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, 6. örneği daha fazla vaktinizi almamak adına tahtaya geçirmiş bulunuyorum. Şu anda A ve B muslukları özdeştir. A ve B birlikte havuzu 20 saatte boşaltıyor. B tek başına kaç saatte boşaltır diye sormuş. Bizim eğer özdeş musluklarımız söz konusuysa bu tamamını, yani 3H'ı boşalttığı için buraya 3T derken, yani oraya 3T yazdığımızda buraya 3T olarak yazıyorum. Buraya da arkadaşlar T yazıyorum. Buraya kadarki kısım arkadaşlar T iken bu taraf ne T'ydi? 2T'ydi. Yani 3T'lik kısım tamamını 3T'de boşaltıyorsa 2T'lik kısmı 2T'de boşaltacak. Burası da sevgili arkadaşlar 1T bu, 1T bu. Yani 1 bölü T artı 1 bölü T yani eşittir 1 bölü X'ten, 2 bölü T eşittir 1 bölü X'ten, X eşittir arkadaşlar T bölü 2 olarak bulunacak. Yani totalde bu T bölü 2 saatte doluyor. Bu 2T saatte doluyor. Her şeyi bir tarafa bırakın. Burada burasının T bölü 2 saatte dolduğu belli. Bir tane T'lik bölgeyi T saatte, diğeri de bir tanelik bölgeyi T saatte bu dolduruyorsa, yani aslında ikisi yardıma gelince T bölü 2 saatlik süre geçtiğini anlamış oluruz. Bizimki toplamda 20 saatte dolduğu için 2T artı T bölü 2 eşittir 20 oldu. Burası 5T bölü 2 eşittir 20'den 20'yi 5'e böldüğümüzde 4, T eşittir 4 kere 2 8 çıktı. Bize B musluğu kaç saatte boşaltır dediği için yani yanıt 3 çarpı 8, yanıtımız 24 saatte boşaltacağını anlamış oluruz. Yani cevap 24 saat olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Örnek 7'yi de ben buraya ilave edecek olursam son örneğimizdir sevgili arkadaşlar. O da yine özdeş musluk mantığında bir sorudur. 3'e bölünmüş bir havuz var ve havuzların arkadaşlar eşit hacimli olduğunu, yani yüksekliklerin eşit olduğunu söylüyor. Burası özdeş musluklar, A'mız, B'miz ve C'miz olmak üzere özdeş musluklarımız var. Diyor ki A, B, C arkadaşlar, A, B ve C muslukları özdeştir. Önemlidir. Özdeş muslukları özdeştir. Sonrasında arkadaşlar üçü birlikte havuzu, üçü birlikte havuzu 33 saatte boşaltıyor ise C tek başına kaç saatte boşaltır?
Kaç saatte boşaltır? Hemen ne yapacağız? Burada işlemi yaparken eşit yükseklikler verilmiş. Yani H, H, H olarak verilmiş burası. Burası da H diyor. Burasına da H diyoruz ve işlemi yapıyoruz. Burası arkadaşlar hepsi 3 tane H varsa 3T saatte boşaltırken 2H'ı 2T saatte boşaltır. 1H'ı da 1T saatte boşaltır. O zaman sen bunun tamamını 3T'de boşaltıyorsan bir tanesini T'de boşaltacaksın. Bunu da T'de boşaltacaksın ama bu iki tanesini 2T'de boşaltıyordu. Bir tanesini T'de boşalttı. Yani ikisi birlikte T bölü 2 tuttu. Bu hepsini bunu T'de, bu da bunu T'de, bu da bunu T'de boşaltıyor. Yani hepsi bölüştüğünde aslında T bölü 3 saatte boşaltmış olacak. Üçü birlikte buradaki olayı. Hepsini topladığımızda da T artı T bölü 2 artı T bölü 3 eşittir 33 sürecek. Burası 3 ile, burası 2 ile, bunun paydasında 1, 6 ile 6T, 3 daha 9, 2 daha 11, T bölü 6 eşittir 33 ise sadeleştiğinde cevap burası 3 kaldı. T eşittir de 6 kere 3 18 saat sürdü. Fakat bana 3T'yi soruyorlardı. Yani 3T'de 54 saat olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü 18 çarpı 3'ten cevap 54 saat olarak bulunmuş olur. Yani niye her bir bölmeyi T saatte, buna yardım eden yoktu. Burayı da T'ydi ama bu da özdeş olduğu için T'ydi. İkisi birlikte T bölü 2. Buraya C de B de T saatte, A da T saatte boşaltıyordu. Tek başına olmayıp 3 kişi oldukları için 3'ü bir T'yi bölüştüğü zaman T bölü 3 saat geçmiş olacak. Toplamları da 33 saatte boşaltıldığına göre T'nin 18 olduğunu buldum. Sadece C musluğu açık kalsaydı da 3T saatte bulunan havuzu boşaltacağından dolayı 3 çarpı 18 54 saatimiz geçmiş olacaktı.